Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin BİM Market'in Coca-Cola'nın Ice Tea'sine, Pepsi'nin Fuze Tea'sine rakip olan TEATONE İCE TEA, karpuz çilek ve mango ananas deneyeceğiz. Evet, karpuzla başlayalım. Bildiğiniz çay renginde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fena değil. <clears throat> Şimdi mango ananas deneyeceğim. Yine bu da çay renginde. Ice'de hani bu renk daha koyu açık gibi çünkü limon şeftalide ama bunlar da aynı. Bu biraz daha nasıl desem böyle damla sakız gibi değişik bir tadı var hani. Mangolu meyve suyu, mango aroması hani suyu daha çok gibi doğal ılımsı. Ama bir ice tea değil arkadaşlar. Puanlaması ona göre videonun altına yazacağım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı takip edip videomu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Beğenen, takip eden elleriniz dert görmesin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.